Evet arkadaşlar, bugün dövme sanatı açıyoruz. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle. İçinde çok güzel şeyler olacağını umuyorum. Hemen açmak istiyorum şöyle. Şöyle açıyorum. Çıkmıyor. Çıkmayan kutu.
Evet. Yine bir açılmayan kutu.
Evet, çıktı. Evet arkadaşlar, şöyle içinde gene e, jelimiz var. Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Jel gibi bir şey. Toz.
Hı hı.
Böyle şeylerimiz var. Bunları bilmiyorum. Böyle sergi için bir şeyler herhalde, kalıp.
Kalıp. Kalıp. Hı hı.
Ee, böyle bu böyle renklerimizi koymamız için falan filan şurada yerleri var.
Hı hı.
Böyle üç farklı rengimiz var herhalde. Hemen şunu da açıyorum. Açtım arkadaşlar hemen. İçinden böyle bir tüpümüz çıktı. Bunu hemen şuraya koymak istiyorum. Böyle hangi renk bilmiyorum. Böyle bir rengimiz çıktı.
Hı hı.
Bir tane yeşil mavi.
Yeşile benziyor.
Evet. Bu da mavi herhalde arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Şöyle. Bu da kırmızı arkadaşlar herhalde. Şöyle altından.
Hı hı.
Bu da mavi. Öbürkü de yeşil. Böyle bir tane süngerimiz çıktı.
Sünger.
İçinde şöyle yuvarlaklar var. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu bitti. Bu kutu.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir tane boyalarımız olduğu bir şey var.
Fırça mı onlar?
Fırçalar ve bir tane de kurşun kalem var.
Hı hı. Ve kalem.
Siyah kalem ya da kurşun.
Bunlar da dövmelerin şeklini çizdikten sonra içini boyamak için gereken fırçalar herhalde.
Evet herhalde.
Bu da kalem de çizmek için gerekli muhtemelen.
Evet. Kalem çizmek için, bunları da alıp boyamak için.
Hı hı. Hı hı.
Her birine şöyle. Kenarlarda şöyle bir tane şeyimiz çıktı. Dövmelerimiz.
Hı, evet. Bakalım neler varmış.
Şöyle bir tane kuru kafa var kocaman.
Evet. Şurada kızılderili var.
Kartal var bir tane. Evet.
Gül var.
Şöyle bir tane şey var.
Evet. Çok güzel.
Kedi var. Gül var.
Hı, evet. Kedi de var. Gül var. Hı hı.
Böyle kelebek var. Aslan gibi bir şey var. Bir de böyle kartal var. Bir de love yazılı bir şeyler falan var.
Hı hı.
Şöyle içinden bir de bu kendi kağıdı çıkıyor. İçinde bir şey bir şeyler var.
Hı hı.
Ne yapılacağını anlatıyor.
Evet.
Şöyle bir de yapışkanlı bir şeyimiz çıktı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde kendimiz mi boyuyoruz? Direkt yapıştırıyor muyuz? Bunu bilmiyorum.
Hı hı.
Kenarlarında bir şey var mı? Orada da yok.
Yok. İyi, güzel.
Evet arkadaşlar, ben şimdi kendime biraz dövme yapacağım. Sizi çok seviyorum. Bay bay.